Ektim yüzüne, di gel oy oy oy. Ekin ektim yüzüne, di gel oy oy oy. Ben gönlümü kaptırdım canım oy oy oy, gülüm oy oy oy. Hayırsızın kızına, di gel oy oy oy. Bir zalimin kızına, di gel oy oy oy. Ekinler yeşeriyor, gülüm oy oy oy, canım oy oy oy. Bülbüller ötüşüyor, di gel oy oy oy. Bülbüller ötüşüyor, di gel oy oy oy. Eller yar yar dedikçe gülüm oy oy oy, canım oy oy oy. Bu boyun bükülüyor, di gel oy oy oy. Bu boyun bükülüyor, di gel oy oy oy. Ekinler biçiliyor canım oy oy oy, gülüm oy oy oy. Dibine dökülüyor, di gel oy oy oy. Dibine dökülüyor, di gel oy oy oy. Yardan bir mektup gelmiş canım oy oy oy, gülüm oy oy oy. İçerim tutuşuyor, di gel oy oy oy. İçerim tutuşuyor, gülüm oy oy oy. Akçadağ düzü yazı canım oy oy oy, gülüm oy oy oy. Bu gelen kimin kızı, di gel oy oy oy. Bu gelen kimin kızı, di gel oy oy oy. Beni bir güzel vurdu canım oy oy oy, gülüm oy oy oy. Açtı kalbimde sızı, di gel oy oy oy. Açtı kalbimde sızı, di gel oy oy oy. Açtı kalbimde sızı, di gel oy oy oy.